Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisinde bu hafta şok üstüne şok yaşadık. Suna ve Ferit'in ihaneti diziye damga vurdu. Peki Abidin ve Seyran'ın tepkisi ne olacak? İşte şimdi Yalı'da dengeler değişiyor. Yalı Çapkını dizisinde tansiyon tavan yaptı. Özellikle dizinin son sahnesinde yakınlaşan Suna ve Ferit ve sonrasında kapıya dayanan Seyran dizideki gerilimi iyice arttırdı. Suna'nın enişteci tavırları ve her sarhoş olduğunda Ferit'i öpmesi büyük tepkiye yol açtı. Seyran'ın kapıya geldiği sırada yakınlaşan Suna ve Ferit yakalanacak mı yoksa senarist yine ters köşe mi yapacak? Bence Seyran burada kapıyı çalacak ve ikili hemen toparlanıp hiçbir şey olmamış gibi davranacaklar. Ama ikilinin bu ihanetini ne Abidin ne de Seyran hak etti. Sonuç olarak Ferit ve Suna aralarında bir şey yaşanmadan Seyran'a yakalanacaklar. Ama Seyran hiçbir şeyden şüphelenmeyecek. Suna'yı da alıp yalıya dönecek. Ertesi gün ayılan Ferit ise büyük pişmanlık duyacak. Yaptıklarını hatırlamakta bile zorluk çekecek. Diğer yandan Korhan şirketinin tüm sorumluluğunu üstlenen Seyran iş hayatında Ferit'le sürekli karşı karşıya kalacak. İfakat ve Orhan'ın bu durumu engellemek için Seyran'a kuracakları planlar ise Seyran'ı zor durumda bırakacak. Her şeyin üstesinden gelmeye çalışan Seyran, Halis Ağa'nın sırtına yüklediği bu sorumluluğun altında ezilmemeye kararlı. Abidin ve annesi bu savaşta kartları yeniden dağıtacaklar. Büyük Hanım'ın daha büyük oyunları ve hamleleri olacak. Taşları Halis Korhan'a vererek hem güvenini kazandı hem de onu biricik torunu Ferit'ten etti. Ferit bu işin peşini bırakmamaya kararlı ve Büyük Hanım'ın gerçek kimliğine ulaşana kadar dedesiyle savaşacak. Seyran ise iki arada bir derede kaldı. Bir yandan işleri yoluna koymaya, diğer yandan çocuk sahibi olmak için mücadele edecek. Ferit, Seyran'a karşı yaptıklarından sonra onun tedavi gördüğünü öğrenecek ve büyük pişmanlık duyacak. Suna ile işbirliği yapıp aralarında geçen bu yakınlaşmayı Seyran'dan saklamasını söyleyecek. Aynı şekilde Suna da bu durumu Abidin'in duymaması için elinden geleni yapacak. Ama bu büyük bombayı patlatacak kişi Suna'nın kayınvalidesi Çiçek olacak. Bu ihaneti fırsat bilip Abidin'e anlatacak ve oğlunu iyice kendi tarafına çekecek. Suna yine anlaşılan ortada kalacak. Bu kez yanında Seyran da olmayacak. Ferit, Büyük Hanım'ın Abidin'in gerçek annesi olduğunu öğrenince fena sarsılacak. Abidin de Suna ile olan yakınlığı öğrendiği için aralarındaki abi kardeş ilişkisi sona erecek ve ikili arasında büyük bir savaş başlayacak. Halis Ağa ise Ferit'e başta inanmadığı için büyük pişmanlık duyacak. Bu sırada dede torun arasındaki bağlar yeniden iyileşecek. Seyran'ın Büyük Hanım'ın evinden taşları satan kişinin çıktığını görmesi bu savaşın seyrini biraz değiştirebilir. Muhtemelen Seyran durumu Ferit'e anlatacak ve Ferit de bu şekilde Abidin ve annesine ulaşacak. Ayrıca bu haftaki bölümde Seyran ve Ferit'in birbirlerine olan sevgi dolu sahneleri yer almadı. Aksine daha çok zıt oldukları ve kavga ettikleri sahneler yer aldı. Yalı'da her şeyin eski haline dönmesiyle İlerleyen bölümlerde bu aşk yeniden canlanacak ama Ferit'in ve Suna'nın ihanetini bakalım Seyran kaldırabilecek mi? Öte yandan Betül'ün diziye veda edeceğini ve Gülgün'le Orhan'ın tekrar bir araya geleceğinden bahsetmiştim. Bu iddiamız da doğru çıktı. Daha önce de bahsettiğim gibi Yalı Çapkını herhangi bir değişiklik olmazsa yüzüncü bölümüyle ekranlara veda etmeye hazırlanıyor. Yalı Çapkını dizisinin final bölümünün mutlu sonla bitmesi bekleniyor. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.